Bismillah, elhamdülillah, selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sofiler, müritler, dervişler, kardeşlerim. Vallahi, billahi, tallahi sizleri kandırıyorlar, yalan söylüyorlar. Allah'ın dinine, Kur'an-ı Azim'e iftira atıyorlar. Bak burada ne diyor? Sahih, Ruhul Furkan tefsiri, Cilt iki, sayfa seksen bir. Eğer sen tek başına bir şeyhe bağlanmadan bin sene ağlasan, arasan Allah'ı bulamazsın diyor. Allah'a kavuşamazsın diyor. Tek başına bunu yapamazsın diyor. Ancak bir şeyhe bağlanacaksın. O şeyh seni Allah'a ulaştırır diyor. Yani şeyhsiz Allah'ı bulmak şansın yok diyor. Kandırıyorlar, yalan söylüyorlar. İmanımızı çarsut etmeyelim. Taassup kurbanı olmayalım. Kur'an-ı Azim'e inabet edelim. Bakın Kur'an-ı Azim'de Allah Rabbil Alemin şu iddianın zıddını söylüyor. Ben yakınım diyor kullarıma. Ama burada da bir şeyhe bağlanmadan sen Allah'ı bulamazsın. Bin sene ağlatsan da arasan da bulamazsın. Bizi zorla Allah'tan uzaklaştırıyorlar. Bugün insanların birçoğunun deist olmasının sebebi şu kitaplardır, inanın. Çünkü kafaları karışıyor. Kur'an mı doğru söylüyor veya bu kitaplar mı doğru söylüyor? Kafaları karışıyor. Biraz imanı zayıf olan bir insan hallak bullak oluyor. Yeter lan diyor. Bırakıyor. Bu yirmi senenin içinde Türkiye'mize bir bakalım. Deistlerin sayısı arttı. İnsanların kafası hallak bullak oldu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, ben size iki şey bıraktım. Kitab Allah ve sünneti. Ben size Kur'an-ı Azim ve sünnetimi bıraktım. Peygamberimizin kavli, fi'li, takrir hadisleri. E bu buradaki bu iddia bir şeyhe bağlanmadan bin sene arasan, ağlatsan Allah'ı bulamazsın. Bu hadis değil. Ashab-ı kiramdan gelmemiş, peygamber söylememiş. Dört mezhep öyle bir şey iddia etmemiş. Sen niye böyle bir iddiada bulunuyorsun? İnsanlara şart koşturuyorsun ve Allah'la aramızı açıyorsun. Ama Allah Rabbil Alemin Kur'an-ı Azim'inde böyle demiyor. Ben size çok yakınım diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara surası ayet yüz seksen altıya bakalım. Bakara surası ayet yüz seksen altıda Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ se'aleke ibâdi anni inni karibun diyor. Ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, beni kullar sana sorarsalar müminler, de ki Allah size çok yakındır. Fe inni karibun. Ben size yakınım. Allah ben yakınım diyor. Burada Allah'ı bulamazsın bir şeyhe bağlanmadan diyor. Kaf surası ayet on altıya bakalım. Kaf surası ayet on altıda Allah Rabbil Alemin aynen gene demiyor mu? Bakara surası ayet yüz seksen altıdan Kaf surası on altıya atlayalım. Ve nahnu akrabu ileykum min hablil verid. Size şah damarınızdan daha yakınız diyor Allah Rabbil Alemin. Bir ilmi halle yetilmeyelim.
Hadid surası ayet dörde bakalım. Kaf surası on altıdan Hadid surası ayet dörde atlayalım. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Siz nerede olursanız olun, o Allah ilmiyle, iradasıyla, sem'iyle, bilgisiyle sizinle beraberim diyor. Hadid surası ayet dört. Hani biz Allah'ı bulamıyorduk bir şeyhsiz? Bak Allah ben size yakınım diyor. Allah bize ona yaklaşmamızı kolaylaştırıyor Kur'an-ı Azim'de. Siz niye bu tefsirle, Ruh-u Furkan tefsirle bize zorlaştırıyorsunuz? Aramızı Allah'la açıyorsunuz. Binlerce sene arasanız, ağlasanız Allah'ı bulamazsınız bir şeyhsiz. Neden? Neden yalan söylüyorsunuz? Kur'an-ı Azim'e iftira atıyorsunuz. Muftari oluyorsunuz. Hud surası ayet on sekize çarpılıyorsunuz. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ أَفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Bunlar yalan değil mi? Gördünüz mü kardeşlerim? Bakara surası ayet yüz elli üçe de bakalım. Bakara surası ayet yüz elli üç. İnna Allaha ma'as sabirin. O Allah öyle bir Allah'tır, sabredenlerle beraberdir. Ben sabredenlerle beraberim diyor. Bakara surası ayet yüz doksan dörde de bakalım. Ve'lemu, bilin ki innallaha, o Allah ki ma'al muttakin. Bak Allah bizi bildiriyor, bilin diyor ki. Bilmelisiniz diyor. Bakara surası ayet yüz seksen, yüz doksan dörtte. İnnallaha ma'al muttakin. Allah muttakilerle beraberdir. Ama ayetin başında bilmelisiniz ki diyor. Bilin, kanmayın diyor Allah Rabbil Alemin. Bakara surası ayet yüz doksan dört. Ve'lemu, bilin. Kavrayın, anlayın. Ben sizinle beraberim eğer takva sahibi olursanız. E biz takva sahibi olalım. Allah ilmiyle, azamatıyla, kendi zatıyla değil, bilgisiyle, sem'iyle, iradesiyle bizimle beraber olacak. Hadid surası ayet dörtteki gibi ve huve ma'akum eynema kuntum. Siz nerede olursanız Allah Rabbil Alemin ilmiyle, azamatıyla, bilgisiyle, sem'iyle, iradesiyle, ihatasıyla, himmetiyle bizimle beraberdir. Siz bizi niye bu kitaplarla kandırıyorsunuz? Allah'la binlerce sene aramızı açıyorsunuz. Sofiler, müritler, dervişler, kardeşlerim, İmanımızı çarçurt etmeyelim. Vallahi billahi tallahi sizleri kandırıyorlar. Bak bu Ruhul Furkan tefsiri Kur'an'la bağdaşmıyor. Zıt geliyor. Burada Allah'ı bulamazsın diyor. Bin sene ağlasan, inlesen Allah'ı bulamazsın diyor. Kur'an-ı Azim'de ilettiğim ayetlerde ben size çok yakınım diyor. Kaf surası on altıya bakalım. Hadid surası dörde bakalım. Bakara surası yüz seksen altıya bakalım. Bakara surası ayet yüz elli üçe bakalım. En sonda Bakara surası yüz doksan dörde bakalım. وَاعْلَمُوا, bilin ki اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Allah takva sahipleriyle beraberdir ama bilmelisiniz diyor Allah Rabbil Alemin. Gördünüz mü? Allah'la bizim aramızı açmayın. Allah'ın Kur'an'ına, dinine iftira atmayın. Muftari olmayın. Hud surası ayet on sekize çarpılmayın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çevremize, muhitimize, tanıdığımız insanlara iletelim ki zimrilik yapmayalım.